Merhaba arkadaşlar, çıkması muhtemel konuların paylaşımıyla devam ediyoruz. Bugün nedir? Yeryüzü şekilleriyle ilgili çıkması muhtemel bir konuya değineceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Yeryüzü şekillerinden büyük ihtimalle sorması kuvvetli olan konulardan bir tanesi iç ve dış kuvvetlerdir arkadaşlar. Yani iç kuvvetlerin dış kuvvetlerin neler olduğunu herhalde biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama yine de bir söyleyelim şöyle. İç kuvvetlerimiz volkanizma, depremler, epirojenez ve orojenez arkadaşlar. Dış kuvvetler de bunun dışında kalanlar işte akarsular, rüzgarlar, buzullar, dalgalar gibi ya da gel git yani namı diğer medcezir, tamamdır. Bunların hepsi de nedir arkadaşlar? Dış kuvvetlerimiz. İyi de hocam buradan nasıl soru gelir? Yani ne bekliyorsun? Ona bir bakalım abicim. Birincisi şöyle bir soru gelebilir. Aşağıda verilen yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumunda iç kuvvetlerin etkisinden söz edilemez diye bir soru gelebilir arkadaşlar. Yani iç kuvvetlerin neler olduğunu söylemiştik. Mesela ne demiştik? Orojenez. Orojenez dediğin neydi arkadaşım? Dağ oluşumu değil mi? O zaman Ağrı Dağları, Kaçkar Dağları, Canik Dağları, hani bunların hepsinin oluşumunda nedir? İç kuvvetler etkili olacaktır arkadaşlar. E, volkanizmanın da zaten iç kuvvetler olduğunu söylemiştik. Yani Kula Volkanı ama nedir? Ihlara Vadisi. Akarsular tarafından oluşturulmuş yeryüzü şekilleridir vadiler. O yüzden cevabımız E olacak arkadaşım. Başka nasıl sorabilir iç ve dış kuvvetlerimize? Şu şekilde sorabilir. Dış kuvvetlerden bazıları matematik konumuzdan dolayı, bazıları ise özel konumuzdan dolayı ülkemizde çok fazla etkili olmazlar. Aşağıda verilen dış kuvvetlerden hangileri sırasıyla matematik ve özel konumuza bağlı olarak ülkemizde çok fazla etkili olmamıştır gibi sorular gelebilir. Arkadaşlar burada yalnız ben bu soruyu hani öğren diye bu şekilde yazdım. Normalde kitaplarımda sorduğum şöyle oluyor. İşte ülkemizin özel konumuna bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvet hangisidir diye soruyorum. Direkt bizimki buzullara atlıyor. Bak yapma. Yani buzullar <laughs> arkadaşlar matematik konumun etkisine bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvettir. Tamam mı? Özel konuma bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvet ise hangisidir arkadaşlar? Ha gel git yani Medcezir. Niye? Bizim okyanusa kıyımız yok. Anladınız mı? Bak yine bu da karşına soru olarak gelebilir. Buna dikkat et. Cevabı da vermiş oldum. Şöyle bir soru gelebilir arkadaşlar bunun dışında. Aşağıda verilen yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumunda hem iç hem dış kuvvetler birlikte etkili olmuştur diye. Ee, burada bilmen gereken üç tane var arkadaşım. Peri bacası, Kırgıbayır ve nedir arkadaşlar? Seki, namı diğer Taraça. Bunların oluşumunda hem iç kuvvetler hem dış kuvvetler birlikte etkili olmuştur. Bir diğer soru da arkadaşlar şu şekilde gelebilir. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumunda dış kuvvetler içerisinde yer alan hem akarsular hem de rüzgarlar birlikte etkili olmuştur diye. Burada bilmen gereken de hocam yine üç tane var. Peri bacası, Kırgıbayır ve hocam nedir? Tafoni.
Bu üçünün oluşumunda canlar yine nedir? Ee, hem akarsular hem rüzgarlar birlikte etkili olmuştur. Unutmuyorsunuz. Bu soruların gelme ihtimali tekrar söylüyorum oldukça yüksek. Hani hep hatırlatıyorum canlar, yani bu ve buna benzer soruların daha fazlasını, yani sınavda çıkma ihtimali yüksek olan soruların daha fazlasını görmek istiyorsanız burada görmüş olduğunuz arkadaşım kitaplarımızdan rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.